Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Perşembe günü, merkezi borsalardaki ETH çıkışı 1,2 milyar doları aştı. Öte yandan, Whale Alert'e göre son 15 saat içerisinde Ripple Labs'in de katılımıyla büyük kripto ticaret merkezleri arasında 145 milyon XRP el değiştirdi. İşte işlemlerin detayları. Ethereum, borsa çıkışlarında rekor kaydetti. 16 Eylül Perşembe günü, dünyanın en büyük ikinci kripto para birimi, yenilenen piyasa iyimserliği arasında 3700 dolar seviyesine yükseldi. Ethereum on-chain temelleri büyük bir güç kazanmaya devam ediyor. IntoTheBlock'tan alınan verilere göre, Perşembe günü 24 saat içinde merkezi borsalardan 1,2 milyar dolarlık şaşırtıcı miktarda ETH çekildi. Bu, kısa sürede kısa vadeli Ethereum çıkışları açısından yeni bir rekor oldu. Veri sağlayıcı, ETH borsa çıkışları en son 1 milyar doları aştığında, ETH fiyatının sonraki 30 gün içinde %60 arttığını belirtiyor. Eğer bu oranda artış yeniden görülürse ETH, 5500 doların üzerine çıkıp tüm zamanların en yüksek seviyesini görmüş olacak ve fiyat keşif bölgesine girecek. Ethereum, ETH, Ağustos ayının başlarındaki Londra Hard Fork güncellemesinden bu yana geçen ay önemli ölçüde yükseldi. Güncelleme ile Ethereum ağını deflasyonist yapan ETH yakma mekanizmasını tanıttı. Ripple ve birkaç borsa arasında XRP transferleri oldu. Bireyler ve kuruluşlar tarafından yapılan ve alınan büyük kripto transferlerinin ayrıntılarını düzenli olarak paylaşan Whale Alert, son zamanlarda yapılan bazı önemli XRP işlemleri hakkında bilgi verdi. Kripto takipçisi tarafından paylaşılan tweetlere göre, son 14 ila 15 saat içinde 134.133.760 dolar değerinde birkaç büyük XRP zulası el değiştirdi. Whale Alert, Ripple'ın, birkaç kripto para borsasının ve saklama platformu BitGo'nun yer aldığı 5 büyük kripto işlemi fark etti. Ripple, satış veya Ripple'a bağlı kripto para biriminin likiditesini desteklemek için genellikle kripto devinin ortaklarına, müşterilerine ve kripto borsalarına XRP göndermek için kullanılan alternatif RL18VN adresine 15 milyon ve 25 milyonluk coinler gönderdi. Bitstamp ve Binance 105 milyon XRP aldı. Burada yapılan en büyük transfer 52 milyon 27.950 XRP oldu. Fonlar Bybit borsasından Binance'e gönderildi. Çin'in en büyük kripto ticaret platformu Huobi de Binance'e 40 milyon XRP gönderdi. Böylece, Changpeng Zhao'nun öncülük ettiği borsa, 90 milyon XRP tokeni aldı. Kalan 5. işlem, 15 milyon XRP'yi Bitstamp'a aktaran kripto saklama hizmeti BitGo tarafından gerçekleştirildi.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.